Evet, pırasalı balkabağı çorbamız var.
Çorbamız var. Pırasalı balkabağı.
Evet. E, soğan yerine ben bu sefer e, pırasa eklemek istedim. Krema kullanmayacağım. Krema elbette çok yakışır ama kullanmayacağım.
Evet olsun, evet kullanma ya. Bence olur.
E, kullanmıyorum. Bir kaşık tereyağı koydum.
Hı.
E, şimdi bu tabii ki burada sotelenerek de yapılabilir ama ben önden üstü açık alüminyum folyosuz bir şekilde fırında pişirdim. Çünkü e, sülfür içerikli ve de asidi çok yüksek olmayan sebzeler fırınlandıkları zaman o içlerindeki şeker açığa çıkıyor, karamelize oluyor.
He. Daha da şekerleniyor böyle değil mi?
Evet, çok böyle
Zaten kabak da çok karamelize olmaya müsait bir e, evet sebze.
müsait bir şey. Pırasa da aynı şekilde.
Tamam.
E, o yüzden hani soğan da öyledir ama bu sefer biz pırasayı koyuyoruz.
Hı hı.
Sebzelerimizi aldık. İçerisine zerdeçal. Zerdeçal olduğu için zaten koyardık ama zerdeçal olduğu için daha da çok koyuyoruz.
Tamam.
Karabiber. Tuzumuzu alıyoruz. Muskat rendemiz var.
Hı hı.
Dökemedim. Ve zencefilimiz var.
Çok güzel. Ve
Ve süt ve tavuk suyu koyacağız. Şimdi artık bunlar zaten önden piştiği için benim bir taşım kaynatmam yeterli olacak. Birazcık da su ekleyeceğim.
çok özür diliyorum, bu minnoş mor biber neydi?
Evet, onlar Bodrum'dan e, acı biberler.
Oh, şurada gördün mü?
Şimdi üzerine acı yağ hazırladım. Onunla beraber sunum için güzel olur diye böyle kenara ayırdım.
Çok güzeller ama çok tatlılar.
Evet.
Ben de isterim bunlardan.
Birazcık da şimdi suyumuzu ekliyoruz. Bir taşım kaynatıp ben bunu blenderdan çekeceğim ve hazır olacak.
Şunların güzelliğine bakar mısınız? Çok mu acı?
Evet, biber. Biraz acı.
Acıdır.
Bence yayında denemeyin şu an.
Bunun turşusu da çok güzel. Aa öyle diyorsun. Adanalıyız biz ya, bir şey olmaz.
Yani ama tek başına, ha, tabii size bir şey olmaz. Ama tek başına tabii daha etkili de buradaki tatlılıkla beraber çok hoş bir denge oluşturacak o acı biber.
Şaka şaka. Bak, bakacağız, göreceğiz tadına.
Göreceksiniz.
Şu çorbayı şöyle bir karıştırırken hocam az önce e, bahsetmişti zaten, yine aynı şekilde Trabzon hurmasından yine aynı şekilde bu kış bol bol kabak çorbası pişirelim. Peki neden?
Evet, çünkü kabak çorbasında da, Trabzon hurmasında da, havuçta da karotenoid familyası denen acayip bir antioksidan grubu var Çağla.
Hı hı.
Karotenoidler sıcaktan etkilemiyor, hatta sıcakta etkisi daha da artıyor.
Hı.
Dolayısıyla kabak çorbası, kabak balkabağı çorbası bizim tatlısından daha değerli, bunu bilelim.
Pişirmek. Tabii.